Asgari ücreti konuşacağız başkanım ama onun öncesinde dün bir haberiniz vardı sizin.
Evet.
Asgari ücretin adı değişmeli mi?
Hı hı.
Yani asgari ücret değil, insani ücret olarak. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz? Neden insani ücret?
Şimdi TÜİK'in, Türkiye İstatistik Kurumu'nun ve o Asgari Ücret Tespit Komisyonu'na katılma yetkisini alan Türkiye'deki en çok işçi üyeye sahip konfederasyonun yapmış olduğu bazı çalışmalar var. Açlık sınırı, yoksulluk sınırı gibi. Mesela TÜİK'in bir verisi var, yeni yayınlandı. 4 kişilik bir aile üzerinden, yani bir işçi ailesini düşünün. İşte karı koca, iki de çocuk var. Ortalama aile yapısı Türkiye'deki. Bu 4 kişilik ailenin sağlıklı, yeterli ve dengeli beslenebilmesi için aylık sadece gıda masrafı olarak 2482 lira harcaması gerekiyormuş. Bakın 2482 lira sadece gıda masrafı. Buna kıyafet, buna kira, buna elektrik, doğalgaz, yakıt diyelim veya iletişim, sağlık, seyahat, tiyatro, bunları unutalım da artık yani <laughs> diğer zorunlu giderler dahil değil. 2482 lira dengeli beslenmek adına 4 kişilik bir ailenin rakam söyleniyor. Bu rakam söyleniyor. Yani onları da eklediğiniz zaman 3000'i geçiyor zaten de 3500-3600 gibi bir rakam oluyor. Yani dengeli, sağlıklı beslenmek ve yaşamak adına, yaşamını devam ettirmek adına en az 3500-3600 lira bir gelirinizin olması gerekiyor. Bunu resmi rakamlar söylüyor. Açlık sınırı söyleniyor. Fakat açlık sınırı açıklanınca hemen akla şu geliyor. Ha tamam, asgari ücreti açlık sınırında yapalım. Yani yoksul bile olamıyorsunuz. Ya da bunun esprisi de çok yapılıyor. Birçok işçi arkadaş yoksul olmak için bile daha çok çalışmamız gerekiyor diyorlar. Yani aldıkları ücret yoksulluk sınırının altında bir ücret. Ya bunu tespit edenler var. Türkiye'de asgari ücretin tespit edilmesinin serencamesi uzun zamandır aynı. Yani yıl sonunda Aralık ayında bu komisyon toplanıyor ve bir sonraki senenin asgari ücretini belirliyor. Yani Türkiye'de 7 milyona yakın işçinin, asgari ücretle çalışan 7 milyona yakın işçinin aileleriyle beraber 20 milyona yakın insanın bir yıl boyunca alacakları maaşı 3 kişi belirliyor. Şimdi bir kere bu belirleme şekli yanlış. Biz bunun karşısındayız. Bu tespit komisyonunun oluşumu yanlış. 3 kişi bakın. Bakan, Çalışma Bakanı hükümet adına, işverenler adına İşverenler Sendikaları Konfederasyonu Genel Başkanı, bir patron, bir fabrikatör, bir sanayici. Bir de hani denge bozulacak güya işçi sendikalarını da alalım şuraya, yanımızda otursun demişler. Ama genelde işveren ve hükümet belirliyor asgari ücreti. İşçi sendikaları temsilcisi de işte en büyük konfederasyonun başkanı da orada tabiri caizse biblo gibi oturuyor.
İşte biraz tribünlere oynayacak şekilde hınk mınk olur mu kabul etmiyoruz falan diyor ama zaten asgari ücret Aralık ayında komisyon toplanıyor da ta Ekim ayında, Kasım ayında belirleniyor zaten. Evet. Herkes bunu biliyor.
Aslında şu an asgari ücretin ne kadar olacağı belli.
Tabii belli, belli, belli. Fakat bir tiyatronun oynanması lazım. Yani sonuçta başlamış tiyatro erken bitirmeyelim diyorlar. Sürece göre oynayalım diyorlar. Ve asgari ücret belirleniyor. Şimdi biz Tüm İş Konfederasyonu olarak baştan beri bu asgari ücret oyununun içerisinde olmayacağımızı söyledik. Bana 3 yıldır gerek STK'lar, gerek işçiler, gerekse basın kuruluşları ya işte diğerleri açıkladı asgari ücretle ilgili beklentilerini, önerilerini siz de açıklar mısınız diye. Dedim yok, hayır açıklamam. Yani evet. Ben bu oyunun bir parçası olmam. Hani ona da bakıyorum. Önce birisi açıklıyor ve herkes zaten açıklamadan önce birinin açıklamasını bekliyor. Hani önce Yusuf açıklayacak ki ben ondan fazla söyleyeyim diye ben seni bekliyorum. Bir deli çıkıyor ortaya bir rakam söylüyor. Arkasından diğerleri ondan 100 lira 200 lira fazla vererek ben daha çok istedim. Yani tribünlere oynanıyor. İstediğinden o senin yetkin yok ki zaten. Tespit komisyonundaki 3 kişi belli. Ya şu olmalı. Zaten bakın eğer biz olayın bütününe karşı çıkmazsak oradaki yanlışın bir parçası oluruz. Biz bütününe karşıyız. Asgari ücretin adına karşıyız. Tespit komisyonun oluşumuna karşıyız. Bunun belirlenmesindeki kriterlere karşıyız. Evet. Orada tespit komisyonunda ben 3 tane patronun oturmasından hiç memnun değilim. Yani orada bakın işçi temsilcisi dahi yani şu anda bir holding patronu gibi yaşayan bir insan. Yani işçinin halinden anlamayan, bilmeyen, o onunla arayı çoktan açmış yıllardır. O mesafeyi tamamen açmış, kapatmış bir yapıda yaşayan bir insan. Bir de hükümet adına bakan zaten bakanlarımız da asgari ücretle çalışıp bakan olan insanlar, milletvekili olan insanlar değil. Biliyorsunuz hani milletvekili seçilmenin bile ilk kriteri zengin olmaktır bu ülkede. Yani sendika başkanı olmak için bile böyle bir kriter var. Zengin olmalı. Halbuki işçiyi temsil ediyor. <laughs> Yani 2300 lira alan insanı temsil eden birisinin zengin olmasını beklenti haline getiren bir işçi sınıfından da bahsediyorum. Yani bize bizden başkası zarar veremez. Bakın bu ülke için de böyle. Kendi içimizdeki meslek grupları için de böyle. Avukatlar avukattan başkası, hakimler hakimden, polise polisten, asker askerden, işçiye de işçiden başkası zarar veremez. Gerek de yok zaten. Kendi kendimize biz zararımızı veriyoruz. O beklentiyi biz değiştirmedikçe hükümet adına hiçbir sıkıntı yaşamayan, asgari ücret sıkıntısını bilmeyen bir bakan, işveren zaten sanayici patron, hani ayda 2300 lira verdiği insan, hani dakikada kazanan insan, bir dakikada 2300 lira kazanan insan işçiye 2300 lirayla geçin diye aylık ücretini belirliyor. Yani şimdi bakın çelişkiye bakın yani.
Evet.
Ardından da işte diyorum yani sadece olsun diye çağrılan bir işçi sendikaları konfederasyonu başkanı ve asgari ücret belirleniyor. Şimdi niye asgari diyorum ben? Yani bu benim çok canımı sıkıyor. Şimdi asgari demek biliyorsun en az, minimum.
Evet.
Şimdi çalıştırmaya gelince, bak bunu çok açık ve net bir işçi temsilcisi olarak söylüyorum, bir konfederasyon başkanı olarak. Şu anda Türkiye'de işçiyi eşek gibi çalıştırmayı düşünen ve bunu yapmak için böyle çabalayan bir patron düşüncesi var. Bu memur için de böyle, özel için de böyle. Memur da işçiyi bir düşman gibi görüyor. Yani öyle acayip. Yani sanki işçi bir süre sonra kadem atlayıp memur olacak, onun yerini alacakmış gibi böyle salakça bir paranoya sahipler. İşçiyi mesela kanun diyor ki haftalık 45 saate kadar çalıştırabilirsiniz diyor. Bakın indirimlerde bile bu oyun çok oynanır. Hani %60'a varan indirimler. Bu %60 demek değil. Bakın %60'a varan %55 de olabilir, 50 de olur, 30 da olur, 20 de olur, 10 da olur. Ama en fazla %60 diyor. İşçi için de haftada 45 saate kadar çalıştırabilirsiniz. Şimdi memur nasıl anlıyor bunu? 45 saat çalışacak. Cumartesi de getiriyorlar. Akşam bir saat geç yolluyorlar. Kendileri erken gidiyor, onlar geç. Yani adeta işçiye zulmediliyor. İşçinin sahibi yok maalesef. Kanunu falan var ama sahibi yok. Niye sahibi yok? İşçinin sendikaları var ya. Ama işte o sendikanın yöneticileri patronlaşıyor bir süre sonra. Yani öyle güzel yaşıyorlar ki patron gibi yaşamaya başlıyorlar. Ve işçinin halinden anlamaz oluyorlar. Ve bu rakamlar ortaya çıkıyor. İşçiyi o şekilde çalıştırıp işin de azamisini isteyip en fazlasını isteyip ücretinde en azını teklif etmek en hafif tabirle ayıptır. Yani insanlık işi değildir bu. Ya iş saatini, çalışma koşullarını, şartlarını hafifleteceksiniz, asgari yapacaksınız. Ya günde 6 saat, 7 saat gel yeter diyeceksiniz. Cumartesi pazarda git evinde dinlen kardeşim, çoluğuna çocuğuna ayır diyeceksiniz. Bu insanlığı yapıyorsanız tamam, ücretin de asgarisini verin. Ya senden bir şey istemedik ki, niye ücretin çoğunu istiyoruz?
Diyelim.
He. Ama eğer işin çoğunu istiyorsak, çalıştırırken onun nefes almasını, işte çay molası verdi, tuvalete git, bunların hepsi hesabını yapıyorsak, tamam mı?
Hak ettiğini de verelim.
En ufak bir şeyde hemen tutanak tutuyorsak, yani memurlar en büyük kozu tutanak tutarım ha falan.
Evet.
Bu ne ya? İğrenç bir şey. Yani memurları düşürdükçe düşürüyor aslında bu tavır ve davranışları. Öyleyse ücretini de asgarisini teklif etmeyin kardeşim. Bu insanları azami çalıştırıp azami ücret verin ya. Bir kere adı değişsin asgari, yani çok ayıp. Yani ve telaffuzu da zaten askeri deniyor yani. Asker bile oraya girmiş, yani bir diktatörlük var orada da.
Evet.
Bu şekilde olacak bu rakam. Halbuki bakın orada bir limit belirlemek, işçinin hak ettiği ücretin olmadığını, yani ben size hak ettiğinizi vermeliyim. Yani bu eğer yasal olarak düşünüyorsak, insani olarak düşünüyorsak da böyle, dini düşünüyorsak da böyle. Hak ettiğinizi.
Evet.
Fakat asgari demek hak ettiğinin altında vermek demek. Bu bir zulümdür işçiye.
O zaman biraz önceki dediğinize gelecek olursak başkanım. Şimdi eğer o kadarını veriyorsak fazlasını izlemeyelim. Bu sefer de işçi kesimi diyor ki ya ben bu işi yapıyorsam da en azından karşılığını alıyorum diyebilmeli.
Heh, tabii evet.
Vicdanen bu rahat olmalı. Yani en azından şimdi Tabiri caizse asgari ücret alıp da atıyorum 110 ile 120 ile giden arabaya 160 ile 170 ile zorlayacaksanız bu sefer ne olacak?
Şu an onu diyen yok.
Ya motor bırakacak ya bir sıkıntı çıkartacak.
Tabii, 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 tabii.
Ya bu, en azından işçi de şunu demeli. Ya tamam ben fazlasını alıyorum ama fazlasını da veriyorum. Vicdanen işçi de rahat olmalı.
Bu bakın sosyolojik olarak şöyle bir sonuç çıkartır aslında bahsettiğiniz olayın gelişmesi. Bu ülke için aslında sağlıklı bireylerin olması demektir. Şimdi 20 milyona yakın sadece asgari ücretinin, bak asgari ücretin üzerinde alanlar da var, tamam. Ama onları saymıyoruz. 7 milyon işçi asgari ücretle çalışıyor bu ülkede ve 20 milyona yakın çocuklarıyla, ailesiyle beraber. Siz bunlara insanca yaşayacağı bir ücret vermezseniz, onu adam yerine koyup hak ettiği değeri vermezseniz sorunlu bir toplum oluşuyor, değil mi? Yani onun çocuğun, eşinin halini bir düşünün. Tamamen sorunlu. Hastalık sürekli var. Bu nedir? Devlete bir yüktür. Yani sağlık harcamalarını devlet yapıyor ya işte. Bir yüktür. Fakat o yük sadece sağlık harcaması değil ki. O kişinin hasta olduğu zamanki sebep olduğu iş kaybını düşünün. Değil mi? Moralsiz gittiğini düşünün. Yanlış ve eksik yaptığını düşünün. Bütün bunları hiç hesap edecek bir araştırma yapmıyoruz, istatistik. Yaptığımız istatistik en çok üyeye nasıl sahip olurum? İşçiyi nasıl korkuturum? İşçiyi nasıl kandırır kendimi üye yaparım? Bunun hesabını yapan sendikalar olduğu sürece işçi hakları, işçinin insanca yaşam noktasına gelmesi biraz zor gibi gözüküyor. Sadece Tüm İş Konfederasyonu biraz bunu hızlandırmak gayretiyle.